YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün hazırlaması beş dakikayı geçmeyecek çok pratik bir pasta tarifim var. Ee, oldukça lezzetli, e, görseli de çok güzel. Hemen yapılışıyla başlayalım. Önce iki poşet toz krem şantiyi bir su bardağı soğuk sütle çırpalım. Bir kutunun içerisinde iki poşet oluyor. İkisini de kullanıyoruz. Krem şantiyi çırptıktan sonra iki paket kadar e, petibör bisküvi kullanabilirsiniz. Ben bu minik e, petibörlerden kullandım. Yarısı kakaolu, yarısı beyaz. E, tek renk kullanabilirsiniz ama ben pastanın içi renkli olsun istediğim için e, yarısını sade normal petibör, yarısını da kakaolu kullandım. Krem şantiyle güzelce karıştırdım. Daha sonra içine meyveler koyacağız. İsterseniz e, damla çikolata ekleyebilirsiniz. E, kivi ekleyebilirsiniz. E, ben büyük bir kase çileği doğradım küçük küçük. Tam da artık mevsimi geldi. E, çilekle yapılacak en güzel tariflerden biri. Zaten pastayı kestiğiniz zaman rengarenk, e, çok güzel de bir görüntüsü oluyor. Çilekleri e, krem şantili karışıma ekliyorum. Ben iki tane de küçük yerli muz kullandım. E, bu arada tabii ki içine istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Dediğim gibi damla çikolata ekleyebilirsiniz, kivi ekleyebilirsiniz. E, sadece muzlu, sadece çilekli, e, elinizdeki malzemelerle ve damak tadınıza uygun e, iç malzemeyi değiştirebilirsiniz. Muzları da küçük küçük doğradıktan sonra hepsini güzelce karıştırıyorum. Bu arada elimdeki en büyük e, cam kabı kullandım ama yine de e, bayağı doldu. Karıştırırken biraz zorlandım. E, ben e, bu pastayı bir kalıbın içinde yaptım. Direkt tepsinin içinde yapabilirsiniz. Direkt servis tabağının içinde e, kenarlı kullanıp pastayı yaydım. Daha sonra sertleştikten sonra kenarından çıkartacağım. Direkt servis tabağında e, kenarları açık bir şekilde sunumunu yapacağım. E, pastayı yayarken mutlaka boşluk bırakmayalım. Ben bir gece dolapta beklettim. E, üç dört saat beklemesi de yeterli olur. Daha sonra dikkatli bir şekilde keselim. Hatta keserken zorlanmamak için pastayı isterseniz biraz derin dondurucuya koyabilirsiniz. Çok hafif, e, yarı buzlu kestiğiniz zaman çok daha net dilimlerde alabilirsiniz. Böyle rengarenk görüntüde çok güzel bir pasta. Ben üzeri için ganaj yapıyorum. Bir kutudan, e, bir kutu kremadan ganaj yaptım ama biraz fazla geldi. Eğer ganaj yapacaksanız yarım kutu kremayla E, ve seksen gram çikolatayla hazırlayabilirsiniz. Ben bir kutu kremayı ısıttım. Daha sonra içine yüz altmış gram, e, sütlü bitter çikolata karışık kullandım. Kremanın sıcağında çikolataları karıştırıp eritip, e, sos kıvamına getiriyorum. Şu an ganaj çok akışkan bir kıvamda. Böyle üzerine dökmedim. Biraz, e, buzdolabına koydum. Bir, e, bal kıvamına geldikten sonra, e, genelde dökmeyi tercih ediyorum. E, direkt çok akışkan döktüğümüz zaman pastanın üzerinde kalmıyor ve, e, saydam bir görüntü oluyor. Biraz fazla geldi. Ben de bol bol döktüm. E, dediğim gibi yarım kutu krema, e, kremayla da bu pastayı yapabilirsiniz. Hazır çikolata soslarla, e, veya pasta zaten, e, iç malzemesi bayağı dolu dolu. Çikolata sevmiyorsanız, tercih etmiyorsanız koymaya da bilirsiniz. Meyveli soslarla servis yapabilirsiniz. Üzerine çilek dilimleri koyabilirsiniz. Dilim alınmış halde böyle çok pratik. E, mutfakla aranız iyi değilse bile hemen dakikalar içerisinde yapabileceğiniz çok güzel bir pasta. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Yapanlardan da yorum bekliyorum. Videoya beğeni bırakmayı da unutmayın. Bugünlük de videomun sonuna geldim. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.